Merhabalar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım. Abi herkesin, daha doğrusu ben sizden daha fazla bekliyordum bu videoyu. Ama sizden de çok fazla istek oldu. Ve sonunda lan, sonunda şu Cristiano Ronaldo'yla artık bir teke tek yapacağız. Geçen videoda da biri demiş abi karşı atakta dört iki dört oynuyorsun da işte teke tekte dört iki dörde gidersen seni paramparça eder. Oğlum bizim taktiğimiz bu zaten. Teke tek taktiğimiz bu. Bu. Ha, ne oluyor? Yedeklere filan adamlar koyduk. Gördüğünüz gibi birkaç tane adamımız var yedeklerde. En azından yedekleri de bir deneyelim filan. Burta, Guerrero, Rashford, Haaland. Aslında Haaland var tam. Burta Guerrero ne ya? Değiştireyim şu Burta Guerrero'yu. Onun yerine kimi alsam burada? Mesela Van Dijk aldım abi. Tamam, Van Dijk aldım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle oyunun sesi tamam iyi seviyede. Takım bu işte, biliyorsunuz abi. Takımımız bu. Güzel bir takım var. Ve Cristiano Ronaldo bu takımda ne yapabilir? İşte orta açacağız, gol atacak mı? Çalım atacak, bir şeyler yapacak mı? Zannettiğimizde sağ kanatta yalnız bir sol bek eksiğimiz var. Onu da artık Roberto Carlos gelince sol beki alacağız. Ben hala yıldız biletini göremedim lan bu yeni şeyin. Evet, şunları da bir açalım. Bir tane paket varmış. Gerçi çok bir şey çıkmayacak. Hala dediğim gibi size. Hala ben aynı yerdeyim. Dur bakayım. Ah dur, şu ekranı da tamam ayarladım. Hala ben aynı yerdeyim arkadaşlar. Yani yıldız biletini satın almayı düşünmüyorum. Ta ki buradan ne geldi? Evet, fiyatlandırılmamış bir olay var şu an burada. Abi öteki yıldız biletine nereden ulaşacağım ben ya? Şaka gibi. Yıldız bileti diyor. Tamam, retro yıldızları, retro yıldız bileti, kupa titanı, gizemli transfere geliyor. Gizemli transferi de açmadım. Bu benim ana hesabım ha. Oo, Park Ji-sung. Alalım oğlum seni. Alalım da ne yapacağız seni yavrum? Sang, şey, Park. Neydi oğlum, neydi lan bunun adı? Park E, Ji Song. Manchester United'ın efsanesi. Abi çok da efsane değildi. Kahramanı bu. Kahramanı, kahramanı çok da çok efsane değil ya şimdi. Yani Park Ji... Ay! yüz on dört gen oyuncu. Acaba Şoti'ye ne gelecek yüz on dört gende? Sol bek Hernandez gelir mi? Oğlum ben bunu nasıl unuttum? Oğlum Hernandez gelirse takıma bir koyarım. Bir de atarım. Au, au, au. yüz on dört gen. üç, iki, bir. Hernandez istiyorum. Abi delik. Hernandez bak, Junior var. Milit olabilir. Delik olabilir. Kadroya giren. Rashford var, Salah var, Saliba var. Hernandez ne olur, Hernandez olsun. Forfana var. Bunu istemiyorum. Nkunku istemiyorum. Ponk istemiyorum. Griezmann istemiyorum. Pedri istemiyorum. Ter Stegen istemiyorum. Hernandez ne olur. <clears throat> Ama Hernandez. Ay.
yüz on dört kende. Ay, tek olmayan isim Hernandez. Fransa bayrağını göster. Fransa'yı göster bana. Aa, Hollanda geldi. Stoper. Bayern Münih. Geldi. Ya, ben Hernandez istiyordum ama ya. Of ya. Neyse. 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 Artık bunu da kadroya koy. Abi Hernandez'i versene bana ya. Campbell. Yere giden. Yürü git. Senin yerine bu adamı alacağım. Campbell kusura bakma Campbell ya. Kusura bakma, satacağım seni. Gerçi seni satamam da para da etmezsin ya. Şimdi keçiyi bunu hallettik. Halledeceğiz. Dur şimdi bakalım. Dur. Buradan da Campbell'ı çıkaralım. Çünkü aralarında para edecek tek adam bu ya. Campbell. O da dört yüz milyondu. Daha sonra ne yapar bilmiyorum. Diğerleri hepsi bedavadan olduğu için onlara pek bir değeri olmayacak. Yani satamayacağız onu. Karşı atak. Campbell'ım. Aman Campbell. Campbell'ım sallıyorum seni be. Abi artık delik midir? Delik mi lan? Abi delik çıktı adamın ismi. Ne yapayım be kardeş? Ne yapayım be? Star! Evet, Saliba'yla Campbell'ın yerini değiştirelim. Gerçi çok da mühim değil. Bunlara çok bir şey yapmıyorum ben de. Ama olsun. Şimdi Campbell. Yani Campbell'ı satıp birazcık para kasabiliriz. Çalıştır. Aktar. Gel lan buraya Hollandalı. Abicim bana Hernandez'i verseydin çok daha tatlı olurdu ya. Bana neden Hernandez'i vermedin? Ben tatlı istiyordum. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Şimdi bakalım. Satılığa bir gidelim. Satılık. Oyuncularım. Oyuncularım. Campbell. Evet, Campbell'ı şöyle en yukarıdan dört yüz on sekizden, abi ben dört yüz dörtten, neyse hadi dört yüz milyon beş yüz milyon fark etmez ya. Hiç önemli değil. Evet artık başlayalım ya. Oha, hiç maç yapmamışım. FIFA şampiyonuymuşum. Doğru kadroyla gireyim. Beni burada paramparça yapmasınlar. Takım keçiyle gireceğiz abi, tamam. Keçiyle giriyoruz. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu an Cristiano Ronaldo sahnede. Bakalım Ronaldo'yu parçalarlar mı? Ve maç başlıyor. bin on bir kupa FIFA şampiyonu Tik Banas. Teke Banas. Oğlum Banas. Akıllı ol. Akl Aklını birazdan Ronaldo alacak. Ya da o bizim aklımıza. Oğlum sen bizim aklımıza alma, biz senin aklını. Bakalım adamın takımına. Neleri var? Onda da mı Ronaldo'su var acaba? Rafael Leao, vay, Falcao, Balotelli, Torre, Bellingham, Vela. Allah Allah. Şimdi evet başlıyoruz. Ronaldo ile biz başladık. Cristiano Ronaldo sahnede.
Yalnız ben abicim tiki taka, eski Barcelona gibi, Pep, Pep'in böyle takımı gibi. Gel oğlum gel, gol atacağım yoksa sana bak gel. Gel lan gol atacağım lan. Ama ben atmadım bak. Mallık mı yaptım bilmiyorum. Oğlum bak gol atacağım dedim sana, gol atarım ben. Atam. Atacağım dedim, attırmam. Çünkü neden? Evlerde iyi pırasa pişmiyor. Ronaldo sen... Ronaldo vurur mu kafayı? Vurdu kafayı, Ronaldo başladı. Hadi bakalım başlıyoruz. Hareket yapmayacağım. Hareket yapmayacağım. Saygı kurallarına uyalım lütfen. Ronaldo sen de yapma be kardeş. Yapma be. Adam başlar başlamaz gol attı ya. Yalnız Zanetti bir yeni transfer. Ortayı attı. İkinci yeni transfer golü çaktı. Çakar abi. Çakar çakmaz yapıyor. Şimdi Pedri. Pedri sakin ol Pedri. Pedri sak Zanetti. Allah Zanetti çaya gitti. Çay. Hop ne yapıyorsun lan? Kardeş tamam tamam tamam. Oo! Aa, adam kaleye girdi böyle böyle yapıyor, bana kaleye gidiyor. Sen ne yapan lan? Ne ayaksın sen? Kornerden şimdi yer miyim? Yemem. Yemem. Essien. <clears throat> Of. Essien. Of Essien. Süleymaniye Spor'da top oynuyor gibisin Essien ya. Rafael sakin olalım. Şöyle bir markaj yapalım ona. Şöyle çok güzel. Pedri girdi araya. Vinicius'a atamadı topu. Oğlum ver ben de biraz oynayayım ya. Alacak topu eve getirecek sanki ya. Salah. Salah. Allah Allah golü attık. Kornerden sonra hiçbir şey yapamadı. Kardeş. Aa, daha ben Ronaldo'yu göstereceğim vatandaşa. Falcao'cum. Falcao'cum bak. Falcao'cum. Yapma bak yavrum. Alırlar topu senden. Alırım senden topu. Alıyorum yine aynı adama atıyorum. Aa, ben alıyorum yine aynısını atıyorum. Oğlum biriniz alsın lan şu topa. Balotelli. Bak kayarım artık ha. Kaydım valla. Zanetti. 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 Tamam. Tamam. Sakin. Sakin çocuklar. Vallahi alamadı. Pedri ile gitmeye çalışıyorum. Ronaldo'ya attı. Salah. Salah. Oğlum Salah. Pas atsana. Ya bu oyun beni sinir hastası yapacak. Çıldırtacak. Baba baba içimden geçecek benim adam. <clears throat> Vallahi sinir hastası yapacak beni. Kör dövüş. Tamam tiki taka. Atın onu, Ronaldo oynayacak bu oyunu. Forfana gidiyor. Yapma ulan iki dakika oyunu aldım. Maç bitti. İlk yarı bitti ya. Yalnız golden başka hiçbir şey yaptırmadım. Sokarım lan böyle maça ben. Böyle maçın içine ederim. Aha Ballack girdi. Aha Coman girdi. Vela çıktı. Adam değiştiriyor. Değiştir yavrum. Hadi babam.
Bir gol daha atmam lazım bu arkadaşa. Arkadaşım. Gel buraya. Wow, erkek. Yer mi lan Anadolu çocuğu zannetti bunları? Yedi. Yalnız ben abi vallahi beynim döndü ha. Oğlum ver lan şu topu, biraz da ben oynayayım lan. Verin lan şu topu bana, biraz da ben oynayacağım. Pedro apışından açtı orayı. Oğlum biraz Salah yürü oğlum. Yürü Salah. Yürü oğlum, biraz onlar seni koştursun. Vazgeçtim Salah. <laughs> Dön geriye. Bak ya salak herif. Ya abicim Balotelli'ye top mu kaptırılır? Ne kadar malsın ya. Tek top oynayacaksın ya. Bak bunu yapacaksın bak. Bak tık. Bak tık. Bak tık. Pedri tutma lan şu topu ayağında. Abi yok ya. Yok bende. Ya benim şu an joystick'imde bir ibnelik var. Ya da bu oyun bana şu an bir garezlik var. Ba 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 açtı, adamın önünü açtı. Yeter lan. Adamlara Ronaldo göstereceğiz. Şu an şu an yargı dağıtma modunu aldım. Şu an yargı dağıtma modundayım. Son otuz dakikada yargıyı dağıtacağım şu an. Ben de abi yüz altı ya çok fark ediyor da. Oğlum pas atamıyorum ya. Ya bir olay var, bir, bir şey var, bir değişiklik var, pas atamıyorum ya. Pas olmuyor ya. Ben anlamadım bu işi ya. Yürü lan bin üç yüz. Balak koşturuyor. Balak'tan vazgeçtim. Şöyle Ronaldo'ya. Şöyle bir çalım. Allah ayağını kırdı. Ronaldo'nun ayağı çıktı. Yemin ederim ayağı kırıldı lavuğun. Yok ya, bir, bir tuhaflık var ya. Ben bir tuhaflık hissediyorum abi bu oyunda şu an. Pas atamamam çok ilginç benim gibi adamın. Ama bin üç yüz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vazgeçtim lan, gelme. Zaten bir bok yapamıyorum. Gelme. Allah cezanı, böyle kayacağım, ayaklarını kıracağım şimdi senin ha. Ronaldo. Ya Rudi ya. Nasıl bu adam alıyor senden topu ya? Şimdi. Son atak. Sokrates geldi. Bizim sokma vaktimiz. Kardeş. Kardeş şuraya atalım. bin üç yüz senin atacağın topu sevsinler. Senin atacağın topu sevsinler. Senin atacağın. Kırdıracaksın bana bunları şimdi ya. Ben abi olmadı ya. Olmadı. Bu video olmadı abi. Olmadı ya. Olmadı ya. Olmadı ya. Abi bir tane kafa golü attık Ronaldo. Olmadı. Olmadı. Daha iyisini çekeceğim. Daha iyi bir video çekeceğim. Daha iyisini yapacağım. Bu maçlar olmadı. Daha iyisini istiyorsan hemen like at. Bana abone ol. Destek ol. Daha iyisini yapayım. Daha iyisini yapayım. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.